CHP Genel Başkanı Özgür Özel boykot listesine ATV'yi eklemişti ama izlemeyin çağrısı geri tepti. 2 Nisan Çarşamba günü Fenerbahçe Galatasaray maçını yayınlayan ATV reyting sıralamasında zirveye oturdu.
Biz makul ve haklı çoğunluğuz.
Böyle diyordu Özgür Özel. Ümitliydi, hüsrana uğradı. CHP Genel Başkanı'nın 2 Nisan'da boykot çağrısına vatandaşlar iki kat alışveriş yaparak yanıt verdi. Özel'in ekonomiyi felç etme çağrısına kulak asmayan halk, ATV'yi boykot kararını da dinlemedi.
Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Ne olacak? Biz ATV'yi boykot ediyoruz.
Vatandaşlar 2 Nisan'da ATV ekranlarına kilitlendi. Fenerbahçe Galatasaray maçı en çok izlenen 100 program arasında açık ara birinci oldu. Reyting tablosundaki ilk 10 programdan 5'i de ATV'ye aitti.
ATV'yi açtıkça para kazandırıyorsunuz, kapattıkça para kaybettiriyorsunuz.
RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, "Teşekkürler Türkiye" diyerek duyurdu reyting sonuçlarını. Başkan Şahin, CHP'nin çağrılarının vatandaşta karşılığı olmadığını söyledi, futbolun birleştirici güç olduğunu vurguladı.
Boykot çağrılarıyla halkın ekran tercihlerine müdahale etmek isteyenlere en net cevabı milletimiz verdi. Tüm manipülatif söylemlere rağmen reyting sonuçları futbolun ve sporun ayrıştırıcı değil birleştirici bir güç olduğunu bir kez daha ortaya koydu.